Anime, animasyon kelimesinin batı dillerinden değişime uğrayarak Japonca'ya geçmiş halidir. Japonlara özgü çizim sanatıyla üretilen çizgi dizi veya filmlere anime denir. Animeler pek çok farklı kaynaktan yararlanılarak üretilebiliyorsa da çoğunlukla manga adı verilen Japon çizgi romanlarından uyarlanır. Bu çizgi romanların batılı muadilleriyle arasındaki en büyük fark sağdan sola okunmasıdır. Eğer animelere hakim değilseniz anime ile çizgi film aynı şey değil mi ya falan diyebilirsiniz. Hayır, animeler genel kanının aksine sadece küçük yaşta izleyicilere hitap eden seriler değildir. Anime sektöründe her yaştan izleyiciyi çekecek yapımlar olduğu gibi konu bakımından da uçsuz bucaksız bir denizdir de demek yanlış olmaz. Çizgi film olup olmadığına gelirsek animeler kelime anlamıyla çizgi filmdir demek yanlış olmaz. Nitekim videonun başında da benzer bir kullanımda bulunduk. Ancak gerek çizim tarzı, gerek konu çeşitliliği ve yetişkinlere hitap eden komplike serilerin varlığıyla Batı'nın cartoon dediği yapımlardan ayrılır. Çizgi film terimi akıllarda çocuklara yönelik izlenimi uyandırdığı için bu ayrım önemli olabilmektedir. Benzetme yapacak olursak şeytan da bir melektir ama melek denince akla gelenle şeytan denince akla gelenler aynı değildir. Peki anime nasıl ortaya çıktı? İlk anime ne? Biraz önce anlattığımız mangaların bilinen ilk örneği on üçüncü yüzyıla kadar uzanmaktadır. Ancak bunlar bildiğimiz anlamda mangalardan farklıdır. Osamu Tezuka günümüzde bildiğimiz anlamda manga ve animelerin temellerini atan kişi olarak kabul edilir. Bu yüzden kendisine animenin babası, manganın tanrısı gibi lakaplar takılmıştır. Kendisi doktor olan Osamu Tezuka, batıdaki animasyon tekniklerini gördüğünde bundan çok etkilenmiş ve animasyon yapmaya başlamıştır. Birçoğunuzun izlediğini düşündüğümüz Astro Boy, Osamu Tezuka'nın eserlerinden biridir. Çizdiği mangalar büyük ilgi gören ve çoğunlukla animesi yapılan Osamu Tezuka'nın ardından sektör sürekli gelişmiş, animeler önce Japonya, ardından da dünya genelinde popülerliğe kavuşmuştur. Wikipedia'ya göre iki bin on altı itibariyle animasyonlu televizyon şovlarının yüzde altmışını animeler oluşturmaktadır. Elbette bu durum gelişen yayıncılık platformları ve altyazı hizmetlerindeki artışla mümkün oldu. Başlarda sadece elle çizilerek üretilebilen animeler, teknolojik gelişmeler sonucunda dijital çizim ve modellemelerden yararlanmaya başladı. Günümüzde birçok farklı yöntem kullanılarak üretime devam ediliyor. MyAnimeList verilerine göre bu videonun yapıldığı tarih itibariyle en yüksek puana sahip anime Fullmetal Alchemist Brotherhood'dur. Ancak Attack on Titan adlı animenin dördüncü sezonu hala yayınlanmakta ve puanlamada iniş çıkışlar yaşanmasına rağmen birkaç gün önce zirveye çıkmayı başarmıştı. İlk renkli anime filmi ise Beyaz Yılan'dır. Ülkemizde yayınlanmış bazı animeleri ise şu şekilde sıralayabiliriz. Şeker Kız Candy, Voltron, Heidi, Tıfıllar yani Mok ve Sweet, Kaptan Tsubasa, Legend of Galactic Heroes ve Ay Savaşçısı.
Bilinen en eski anime ise Katsudo Shashin'dir. Bu videomuzu sizlere izlemenizi tavsiye edeceğimiz bazı animeler ve o animelerden sahneler sunarak sonlandıracağız. Eğer daha fazla anime içeriği görmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İşte ahali ekibi olarak izlemeniz gerek dediğimiz birkaç anime. Birincisi Baccano. İkincisi Cowboy Bebop. Üçüncüsü Space Dandy. Dördüncüsü Parazit. Beşincisi Your Lie in April. Altı Attack on Titan. Yedi Full Metal Alchemist Brotherhood. Sekiz Paprika. Dokuz Grave of the Fireflies ve on Fate serisi. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı ve bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın.